Arkadaşlar merhaba. Bugün havuzlu site içerisinde iki artı bir daire tanıtımı için geldim. Dairemiz çok güzel. Havuz cepheli, iki artı bir açık mutfak, net yetmiş metrekare kullanım alanına sahip. Güncel fiyatımız üç milyon dört yüz. Serpil'cim şöyle bahçe alanını da göster canım. Gördüğünüz gibi havuz cepheli, çok güzel ve çok elit bir site. Tatilde sakinlik isteyen, huzur isteyen herkesin tercih noktası diyebiliriz. Dairemizin tanıtımına geçelim bakalım.